Bu bir tesadüf değil, senin ruhun çağrıldı. Bu sesi duyuyorsan, bil ki görünmeyen ilemden, alemler ötesinden sana özel bir mesaj gönderildi. Bu mesaj, sıradan bir bilgi değil. Bu, ruhunun en derin yerine işlemek üzere gönderilen ilahi bir uyarıdır. Belki uzun zamandır içini kemiren o huzursuzluk vardı. Adını koyamadığın bir boşluk, bir sıkışmışlık. İşte şimdi bunun ne anlama geldiğini öğreneceksin. Çünkü bu ses, senin susan yanını uyandırmak için yankılanıyor. Ruhsal bir alarm çalıyor şu anda. Ve bu çağrı, herkes için değil, sadece duyması gereken kalplere ulaşıyor. Senin kalbin seçildi. Bu dünyadaki gürültülerin arasında, gökyüzünden gelen fısıltıyı duyabilen az sayıdaki kişiden birisin. Bu yüzden dikkatle dinle. Çünkü bu mesajı duyan, bir daha asla aynı kişi olmaz. Tanrı, bazen yüksek sesle değil, sessizlikte konuşur. Ve o sessizliğin ortasında bir şey seni dürttü, bu videoya yönlendirdi. Sen farkında olmasan da, bir zamandır hazırlanıyordun. İşaretleri görmeye, sezgilerini takip etmeye, kalbini saflaştırmaya. Şimdi o an geldi. İlahi plan harekete geçti. Bu uyarı, korku yaymak için değil. Aksine, seni korumak, yönlendirmek, uyandırmak için. Çünkü çok yakında bir şey değişecek. Büyük bir dönüşüm geliyor. İçinde saklı kalan potansiyelin uyanması için, seni çağıran güç artık susmuyor. Ruhuna sesleniyor, uyan ve hatırla. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, yalnız olmadığını anladıysan ve bu mesajın sana özel geldiğini hissediyorsan, videoyu beğen ve kanala abone ol. Çünkü bu daha başlangıç. Bir sonraki mesaj yine sana gelecek. Bazen dışarısı sessizdir ama içimizde bir fırtına kopar. Kimse görmez, kimse anlamaz. Gündelik hayat devam eder, insanlar konuşur, gülümser, işlerine gider gelir ama senin içinde açıklayamadığın bir şey vardır. Belki yıllardır taşıyorsun bu duyguyu. Belki de son zamanlarda daha belirgin hale geldi. Uyandığında göğsünün tam ortasında bir baskı. Hiçbir şey yolunda gitmese de, dışarıdan her şey normal görünse de, içini kemiren o tanımsız huzursuzluk. İşte o duygu, rastgele gelmedi. O huzursuzluk, seni uyandırmak için gönderildi. Bunu şimdi fark ediyorsun ama o çağrı uzun zamandır hayatının içindeydi. Sessiz anlarında seni yoklayan o boşluk hissi, Gece herkes uyuduğunda gelen anlamsız bir gözyaşı, bazen sebepsiz bir iç çekiş. Bunların hepsi birer işaretti. Ruhsal bir alarm çalıyordu içinde ama sen onu dünya telaşının sesine karıştırdın. Belki susturdun. Belki önemsemedin. Belki de korktun. Çünkü o duygunun sana ne anlatmaya çalıştığını sezmek bile içini sarstı. Ama artık kaçamazsın. Çünkü zaman geldi. Ve bu çağrı artık seni açıkça buldu. Bu, normal bir çağrı değil. Bu, ruhunun içindeki en derin yere inen bir dokunuş. İlahi kaynaklı. Bu dünyaya ait olmayan bir yerden gelen bir yankı. Sessizliğin içinden doğan bir fısıltı. Tanrı, bazen kalabalıkta değil, yalnızlıkta konuşur. Ve senin en yalnız anında o konuşmayı işittin. Belki kelimeye dökemedin ama kalbinin çarpışından anladın. Bir şey seni izliyordu. Bir şey seni dürtüyordu. Gördüğün rüyalar, aynı tekrar eden semboller, anlam veremediğin hissedişler, bunların hepsi birer mesajdı. Artık anlam kazanıyor. Ruhsal dünyayla olan bağın hiç kopmadı. Sen onu unutsan da, o seni unutmadı. Bu yüzden içindeki huzursuzluk, bir ceza değil, bir uyanışın işaretiydi. Seni uyandırmak için gönderildi. Seni sarsmak, sana içten içe burada bir şey yanlış, kalk ve hatırla dedirtmek için. Kendini dışlanmış, yersiz, uyumsuz hissediyorsan, bunun sebebi sensizlik değil, derinliğindir. Bu dünya seni anlamadı çünkü sen başka bir yerden gelen bir sesi dinliyorsun. Ve bu ses seni, ait olduğun yere geri çağırıyor. İçindeki o çağrı, sana hatırla kim olduğunu diyor. Bu hayatın koşuşturmacasında unuttuğun şeyleri yeniden anımsaman için geliyor. Ruhun, kökenine dönmek istiyor. Ve bu dönüş, acı verici olsa da, aynı zamanda bir doğum gibi, kutsal ve kaçınılmaz. Bu yüzden son zamanlarda her şey sana ağır geliyor olabilir. Çünkü eski kalıpların kırılması gerekiyor. Kim olduğunu zannettiğin yapılar, Tanrı'nın sana sunduğu yeni kimliğe yer açmak için yıkılıyor. Bu bir yıkım değil, bir arınma. Ve bu arınmanın sesi, senin içindeki huzursuzlukla yankılanıyor. Bu çağrıyı duyduğunda, artık geriye dönüş yok. Çünkü sen duydun. Ve duyan kişi, artık uyuyamaz. İçindeki ışık uyandı. Artık ne olursa olsun, içinde bir yer biliyor ki bu yol seni gerçeğe götürecek. Belki acıdan, belki yalnızlıktan, belki belirsizlikten geçerek ama sonunda mutlaka o büyük hatırlayış seni bulacak. Bu mesaj sana ulaşmışsa, bil ki artık seçim yapma zamanı geldi. Sessizliği dinle. O sessizlikte Tanrı'nın sesi var. Ve o ses sana diyor ki, uyan. Çünkü sen bunun için doğdun.
Eğer bu sözler sana derinden dokunduysa, eğer içindeki o tanımsız hissin şimdi anlam kazandığını düşünüyorsan, videoyu beğen ve kanala abone ol. Çünkü bu çağrı devam edecek. Ve bir sonraki mesaj yine senin için gelecek. Şu anda bir şey oluyor. Görünmeyen bir yerden, kalbinin en derin katmanına kadar ulaşan bir çağrı yükseliyor. Tanrı konuşuyor. Ve senin bunu duyman gerekiyor. Çünkü bu sessizlikte gizlenmiş bir konuşma değil. Bu, ruhuna doğru gelen açık bir fısıltı. Rabbinden gelen fısıltıya kulak ver. Bu fısıltı sana çok önceden ulaşmaya başlamıştı ama şimdi sesi daha yüksek. Artık susturulamaz. Çünkü zaman daralıyor. Ve bu mesaj, hazırlıklı olanlar içindir. Bir değişim yaklaşıyor. Dışarıdan değil, içeriden başlayacak bir değişim. Görkemli bir dönüşüm. Ama bu dönüşüm, gözleri açık olanları bulacak. Kalbi uyanık olanları. İç sesini susturmak yerine dinleyenleri. Bu yüzden şimdi sana açıkça söylüyorum. Hazır ol. Çünkü Tanrı'nın zamanı, senin zaman çizginden farklı işler. Ve onun belirlediği an geldiğinde, ya içinde olursun ya dışında kalırsın. Bu bir uyarı değil, bir davettir. Fakat bu davete karşılık vermeyen, dönüşümün dışında kalır. Hayatında uzun süredir süregelen belirsizlikler, boşluklar, çatışmalar, hepsi seni bu ana hazırlamak içindi. Sana verilen bu kırılmalar, aslında yeniden inşa edilecek yapının temellerini açmak içindi. Eğer her şeyin dağıldığını hissediyorsan, bil ki Rabbin yeniden inşa etmek üzere geliyor. Ama önce senin evet demen gerekiyor. İçten bir teslimiyetle, bir yönelişle, kalbini açman gerekiyor. Çünkü Tanrı, zorla girmez. Kapıyı senin açmanı bekler. Şimdi içindeki sesi sustur ve gökyüzünün sesine yönel. Kalbindeki o sessizliğin derinliğinde bir ışık var. O ışık seni çağırıyor. Uyan diyor. Hazır ol. Bu sadece bir bilgi değil. Bu, ruhsal bir alarm. Karanlık bir dönemin sonu geliyor ve aydınlık bir çağın kapıları aralanıyor. Ama bu kapılardan sadece hazır olanlar geçebilir. Gözlerini açık tut. Kalbini temizle. İçini arındır. Çünkü bu dönüşüm, kırlı kalplere değil, arınmış ruhlara iner. Bu mesajı duymanın tek bir sebebi var. Senin ruhun seçildi. Tanrı seni görmezden gelmedi. Aksine seni gözetti. Seni hazırladı. Şimdi ise seni çağırıyor. Senden sadece bir adım bekliyor. O adımı attığında, gökyüzü senin için açılacak. Mucizeler seninle konuşmaya başlayacak. Ama o adımı atmayan, göremeyecek, duyamayacak.
Bu yüzden şimdi soruyorum. Hazır mısın? Gerçekten hazır mısın? İçinde bir yer evet diyorsa ama bir başka yanın korkuyorsa, bu da normaldir. Çünkü her büyük dönüşümün öncesinde bir titreme olur. Ama unutma, korku, inancın yokluğu değildir. Korkarken bile inanabilirsin. Ve o inanç seni taşır. Seni ışığın içine çeker. Bu yüzden şimdi sadece tek bir şey yap, dur ve dinle. Rabbinden gelen fısıltıya kulak ver. Çünkü o konuşuyor. Ve onun sözü, seni dönüştürmek için geliyor. Eğer bu sözler sana ulaştıysa ve kalbinin içinden bir şey harekete geçtiyse, bil ki Tanrı seni unutmadı. Bil ki bu mesaj sadece sana geldi. Ruhunun hazır olduğunu hissediyorsan, artık kaçma. Teslim ol. Çünkü en büyük dönüşüm, en derin teslimiyetle başlar. Her şey sustuğunda, geriye sadece kalbinin sesi kalır. O ses sana şimdi bir şey söylüyor. Bu mesaj sana ulaşmışsa, sen seçildin. Tesadüf değil. Rastgele bir denk geliş hiç değil. Ruhsal bir planın içindesin ve bu sözler, tam zamanında kalbine indi. İçinde bir yer bunu zaten biliyordu. Belki bastırdın, belki korktun, belki unuttun ama şimdi hatırlıyorsun. Çünkü ruh, gerçeği unutmayan tek parçandır. Artık görüyorsun. İşaretleri, rüyaları, sezgileri, geçmişte seni yoklayan o sessiz çağrıları. Hepsi bu ana hazırlıktı. Ve şimdi, Tanrı'nın son çağrısı sana ulaştı. Bu bir son değil, bu bir doğum. İçinde büyüyen bir dönüşüm başlamak üzere. Hayatında bir şey değişmek üzere ve bu seninle başlıyor. Çünkü sen, bu uyanışın taşıyıcısısın. Bu dünyaya sadece yaşamak için değil, ışığı taşımak için geldin. Ruhunun verdiği tepkiye güven. O titreme, o gözyaşı, o derin nefes, bunlar rastlantı değil. Bunlar, ilahi olanın senin içine dokunduğunun kanıtı. Kalbin cevap verdi. Ve bu cevap, seni artık eski haline döndürmeyecek. Çünkü duyan ruh artık uyuyamaz. Gerçeği gören gözler, karanlıkta huzur bulamaz. Sen artık başladın. Geri dönüş yok. Ve bu, sana verilmiş en büyük armağan. Şimdi seçim senin. Bu çağrıyı duyan biri olarak, ne yapacaksın? Saklayacak mısın? Yoksa teslim olup, ışığa mı yürüyeceksin? Tanrı seni bekliyor. Melekler seni gözlüyor. Ve senin adımın, başka hayatlara da dokunacak. Çünkü bu sadece senin yolculuğun değil. Bu, kolektif bir uyanış. Ve sen onun bir parçasısın. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, yorumlara Nur on bir yaz. Bu, kalbine inen bir işaretti.